Evet, e, herkese merhaba tekrardan. Şimdi Karasu'da Çamlık projemizdeyiz. Çamlık sitesindeyiz. Çamlık rezidansındayız. Burayı belki yani daha önce gelenler biliyordur. Burası topraktan bir projemizdi. Tabii artık bitime çok az kaldı. Daire içleri hemen hemen bitti. Şimdi e, çevre düzenlemelerimiz yapılacak. Çevre düzenlemesini yapacağız. Buranın özelliği burası Karasu'nun merkezinde. Hem merkez hem deniz. Burası şu an Karasu'nun tam göbeği. Yani hemen içinde bulunduğumuz alan merkez. Aynı zamanda deniz de karşımızda. Burası çift havuzlu, iki havuzlu, büyük aquaparklı ee, bir residence proje burası. Ee, birazcık daha donanımlı, birazcık daha ayrıcalıklı. Hani ben her zaman söylüyorum ya, yani kırk kırk sekiz tane farklı sitede beş yüze yakın dairemiz var diye. Keza aynı şekilde öyle. Çok çeşidimiz var. Burası da yaklaşık bir ay, bir buçuk ay sonra tamamıyla her şeyin bittiği, peyzajıyla birlikte, yeşilleriyle, havuzlarıyla bir yer olacak. Bu görüntüleri şimdiden böyle paylaşıyoruz. İnşallah bir ay sonra, bir buçuk ay sonra tekrar sizlerle paylaşacağız. Bir de böyle havuzlar, etraf, mesela bu şimdi bu gördüğümüz alan komple yeşil alan. Burada bir yarı olimpik havuzumuz var. Yaklaşık üç yüz otuz metre falan değil mi burası? Burada aynı şekilde bir havuzumuz, burada geniş bir aqua parkımız var. Daire işlerine de bakarız. Daire işlerine de bakarız. Proje çok güzel çıktı burası. Şey yani bu projenin, yani bu Çamlık Rezidans projesinin artısı hem mevkisi çok güzel, bir de e, alan çok geniş, çok büyük. Şimdi şu etraftaki, yani şu sitenin göre görebiliyor musun orayı? Oraları komple çam ağaçlarıyla da süsleyeceğiz. Burası çok güzel çıktı. Yani site alanı çok geniş. Yeşil alanı çok bol olacak. Tabii şu an hani bu söylediğim belki havada kalıyor ama bu etrafta görmüş olduğunuz inşaat kalıntılarının hepsi, bu toprak, bunların hepsi komple yeşil alan olacak inşallah. Dediğim gibi şöyle bir, bir buçuk ay sonra falan buraları gördüğümüz zaman tekrar bunları konuşuruz. Yani tekrar bu görüntüleri sizlere ulaştırırız. Şimdi şöyle gel. Şu havuzu görelim. Bak bu havuz, bu havuz Aquapark'ın geleceği havuz. Bu havuzda şu tarafta bak orada temel kolonlar, direkleri var. Bu havuz Aquapark havuzu. Şuradan şöyle gittikçe derinleşen bir yapısı var.
Çok güzel, geniş, büyük. Normalde biliyorsun yani e, kaydırak aqua parklarda çok büyük bir havuz alanı olmaz. Biz bu tarz şeylere çok dikkat ediyoruz. Biz Sakarya Karasu'da Ekşioğlu İnşaat olarak herkesi daire sahibi yapıyoruz. yirmi bin lirası olan, otuz bin lirası olan, kırk bin lirası olan herkesi daire sahibi yapıyoruz. Sıfır faiz, vade farksız, elden senet seçeneğimiz var. Ekran altındaki numaralardan bizleri arayın, detaylı bilgi aktaralım. Benim ismim Erhan Sefer. Ben Ekşioğlu İnşaat'ın satış müdürüyüm. İnşallah geldiğinizde de ben burada olacağım. Ödeme planlarımızda da çok esneyiz. Her zaman söylüyorum. Evet, belli başlı kurallarımız var ama ister ara ödemeli ister ara ödemesiz ve en önemlisi bir T L vade farkı faiz almadan peşin fiyatına elden senet yapıyoruz. Şimdi daha tam bitmedi ama mesela burada da bir daire içine girelim gelmişken, doğru mu? Burada da bir daire içine girelim. Şimdi Çamlık sitesinde bir daire içindeyiz. Daha burasının yapımı devam ediyor. Yani bir, bir ay, bir buçuk ay sonra inşallah teslim edeceğiz. Asma tavanlar var, gizli spot. Burada Hilton banyomuz var. Görebiliyor musun? Şey açayım mı? Işık açayım mı?
İyi olur.
Şarteller yok burada. Dur ışık açayım. O ışık kendine ayırıyor bunu. Bak burada böyle yerden aşağıdan göster. Şöyle yapayım daha iyi görsün. Heh, bak. Hilton banyomuz var. Tamam mı? Devam edelim. Burada bir tane odamız, yine çocuk odası. Penlerimiz, Adopen kullanıyoruz. Yani kullandığımız malzemelerle e, alakalı biz her zaman söylüyoruz. Biz Ekşioğlu İnşaat olarak iki sene ince işçilik garantisi veriyoruz. Yani iki sene boyunca ne bileyim pervazlardan, kapılardan, parkelerden, laminatlardan, camlardan iki sene boyunca aldıktan sonra böyle bir garantiniz var. Ben herkesi Karasu'ya davet ediyorum. En güvenli tatil kendi evinizde yaptığınız tatil. Ee, örnek veriyorum. Bugün dört kişilik, beş kişilik bir aile bir tatile gitse, bir hafta kalsa tahmin ediyorum on bin lira civarı para verecek. Biz de diyoruz ki birazcık daha üstüne koyun. yirmi bin, otuz bin, kırk bin bir peşinat ödeyin. Aylık taksitlerle kredi de çekebilirsiniz. Bunlar normal müstakil tapulu daire. Ama aylık taksitlerle daire sahibi olabiliyorsunuz. Ekran altındaki numaraları arayarak bizlere ulaşabilirsiniz.
Ee, İstanbul'dan servislerimiz var. Sabah alıp akşam tekrar bırakıyoruz. Dairelerimizi gelip yerinde görebilirsiniz. Dediğim gibi ben Erhan Sefer. Herkesi Karasu'ya bekliyorum. yirmi bin lirası, otuz bin lirası, kırk bin lirası olan herkesi daire sahibi yapıyoruz. Ekran altındaki numaralardan bizleri arayın. Bilgileri alın. Yani gelin en azından bu güzelliği görün. Deniz var. Mesela bu site denize yüz elli metre mesafede. İki tane havuz var, deniz var merkezde. Kafeteryalar olacak, restoranlar olacak, peyzaj alanları olacak, barbekü yerleri olacak, yeşil alanlar olacak. Artıları çok fazla. E bir de yeni yolla birlikte mesafe de çok kısaldı. Ve çok da ciddi değerlenecektir. Biz yani geçen sene yüz otuz yüz kırk milyara sattığımız daireleri şimdi iki yüz otuz iki yüz kırk bin liraya satıyoruz. O yüzden e, daha da değerlenecek. Gayrimenkul her zaman değerlenir. Özellikle şöyle bir pandemi sürecinde ve bu süreçten sonra çok fazla değerleneceğini zaten herkes söylüyor. O yüzden e, buyurun gelin, bir yatırım yapın. Bir dairelerimizi yerinde görün. Siz de bir yazlık sahibi olun. Sadece yazın değil, kışın da gelin. Burası İstanbul'un arka bahçesi. Bir buçuk iki saatte geliyorsun.